Sevgili izleyiciler, her gün hemen hemen programımızda obeziteye yer vermeye çalışıyoruz. Çünkü çağımızın hastalığı diyoruz. Sadece kendi başına bir hastalık olduğu gibi biliyorsunuz yanında getirdiği şeker gibi, tansiyon gibi ya da damarlarla ilgili rahatsızlıklar gibi, kalp hastalıkları gibi çok önemli rahatsızlıkları da beraberinde getiren önemli bir sağlık sorunu. Obeziteyle savaşmakla ilgili ya da fazla kilolarla savaşmakla ilgili şüphesiz birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi de obezite cerrahisi. Bugün bunu işleyeceğiz. Hangi yöntemler kimlere uygulanır ya da obezite cerrahisi olmak isteyenler nelere dikkat etmesi gerekiyor? Bunların altını çiziyor olacağız. Eğer siz de bize ulaşmak isterseniz 0212 331 66 24 numaradan ya da sağlıklıyasam@tv360.com.tr adreslerinden bizlere ulaşıp uzmanlarımıza canlı canlı sorularınızı iletebilirsiniz. Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Metin Karadeniz ve hastası Cem Menemenli bizlerle birlikte. Metin Bey hoş geldiniz. Cem Bey siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hastaların gelmesi de aslında programımıza çok önemli diye düşünüyorum Metin Bey. Çünkü biz bazen böyle anlatıyoruz, yani siz bir hekim olarak, ben de ekran başında sevgili izleyicilerimizin neleri merak edeceklerini düşünerek onların yerine kendimi koymaya çalışarak bir şekilde soru cevap şeklinde anlatmaya çalışıyoruz. Ama şüphesiz hastalar gerçekten bunu yaşayanlar, obeziteyle belki yıllardır Cem Bey birazdan anlatacak, mücadele verdi, neler yaşadı ve sonrasındaki süreçte çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden çok teşekkür ederim bugün hastanızla geldiniz. Obezite önemli tabii ki. Öncelikle isterseniz bir tarifini yapalım. Nedir obezite? Kimlere biz obez diyoruz ya da ciddi anlamda tehdit altında, sağlığı önemli ölçüde tehdit altına girmiş kişiler kimlerdir?
Obezite vücut yağ dokularında sağlığı bozacak ölçüde anormal ve fazla derecede yağ birikimi olarak tariflenir.
Hı hı.
Bizim kullandığımız birkaç tane yöntem var bunu hesaplarken.
Hı hı.
Özellikle vücut kitle indeksi, kilomuzu boyumuzun karesine böldüğümüzde çıkan sayı bizim vücut kitle indeksini gösterir ve 40'ın üzeri morbid obeziteyi gösterir. 3. derecede obeziteyi. 30'u geçtiğinde de obezitenin birinci derece obezitenin varlığından bahsediyoruz.
Bahsediyoruz. Bunlar artık önemli ve sonraki adımlar daha da artık yaşam süreçlerini kısaltan, yaşamı tehdit eden ciddi süreçler.
Evet. Tabii beraberinde getirdiği ciddi hastalıklar var.
Hı hı.
Bunların başında kalp hastalığı, tansiyon hastalığı, şeker hastalığı, solunum rahatsızlıkları, uyku apne sendromu, diz ve eklemlerde rahatsızlıklar gibi beraberinde getirdiği birçok hastalık da mevcut.
Hı hı. Evet. Evet, gerçekten en küçüğünden en büyüğüne kadar, hatta rahatsızlanmayacak bir bölgemiz yok herhalde fazla yağlanmadan dolayı.
Muhakkak.
Peki obezite cerrahisi de son yıllarda tabii ki çok popüler olmaya başladı. Şimdi biz şişmanlamaya başladık sanırım toplum olarak, değil mi? Önce bir Amerika'dan ya da işte yurt dışından örnekler vardı bu anlamda. Biz daha sağlıklı besleniyorduk, daha hareketliydik. Bir şeyler değişti hayatımızda ve bir şekilde 7'den 70'e kilo almaya, daha fazla yağlanmaya başladık diyebilirim. Burada obezite cerrahisi de tabii ki çok popüler son dönemlerde. Kimler uygun hasta grubu olarak? Şimdi herkes zayıflayamıyor mu? Ya da zayıflayabilen hastalar, farklı metotlarla zayıflayabilen hastalar cerrahi operasyon geçirmeye gerek de duymuyor.
Tabii.
Burada çok özel bir grup var anladığım kadarıyla. Nedir onlar? Hani defalarca denemiş, tekrar kilomu almış kişiler ya da bir şekilde hormonal farklılıkları mı var? Hani yemeye içmeye bir düşkünlükleri mi var? Nedir obezite cerrahisini gerektiren kişilerin profili?
Özellikle ülkemizde kentsel nüfusun hızla artışı, son 50 yılda özellikle artışıyla birlikte yaşam tarzı değişiklikleri obeziteyi de beraberinde getirdi.
Hı hı.
Hareketsiz bir yaşam, ekran başında fazla zaman geçirme, fast food ve hazır gıdalara yöneliş tabii ki beraberinde obeziteyi getirdi.
Evet.
Obezite cerrahisinin özellikle tüm dünyada son 20 yıldır, ülkemizde de son 10 yıldır popüler olmasının birkaç sebebi var. Bunların başında tabii ki obezite nüfusunun artması.
Hı hı.
İkinci olarak da önceden 20 yıl öncesine kadar bu ameliyatlar açık yöntemle yapılırken artık teknolojinin ve cerrahi gelişiminin bizim deneyim ve tecrübelerimizin artmasıyla birlikte bu operasyonlar başarılı bir şekilde kapalı yöntemlerle yapılmakta. Bu da tabii ki operasyon sayılarının artmasını beraberinde getirdi. Bir de görüldü ki obezite cerrahisi yöntemleri diğer yöntemlere göre kalıcılığı ve başarısı daha fazla olduğu için tabii ki popülaritesi arttı. Tabii ki biz her obezite tabii.
Arttı ve ciddi anlamda da bir hastalık olarak da algılanmaya başlandı. Hani buradan bir 10 yıl, 20 yıl ya da 15 yıl öncesinde, çok 20 yıla gitmeye gerek yok. Son dönemlere baktığımızda bizler çocukluk döneminden itibaren kilolu olmayı bir sağlık belirtisi olarak algılıyorduk. İşte ya da kilolu olduğumuzda ileriki dönemlerde ne yapacaksın, kilonu vereceksin, manken mi olacaksın? İşte bir tane işte kadınlar arasında çok konuşulur.
Evet.
Çocuğun var zaten, işte çocuk doğurmuşsun, hani bu kilolar normal gibi sadece görsel bir problem olarak algılanıyordu. Ama bugün artık bunun altını çiziyoruz ki bu görsel bir problem değil, sağlık belirtisi hiç değil, ciddi bir sağlık sorunu. Hani bunu da böyle algılamak ya da anlamak da çok önemli diye düşünüyorum.
Tabii görselliğinin yanında da bir hastalık olarak kabul etmek lazım.
Hı hı.
Az önce söylediğimiz gibi beraberinde getirdiği birçok sistemik hastalık var.
Evet, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki her obezite hastasına biz bu operasyonu yapmıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle 18-65 yaş arası olacak. Obezitenin son 3 yıldan beri olması lazım olacak.
Hı hı.
Son 1 yıldır obezite cerrahisi haricindeki diğer tedavi yöntemleriyle kalıcı ve başarılı bir şekilde kilo veremeyecek. Eşlik eden herhangi bir aktif psikolojik rahatsızlığı olmayacak.
Hı hı.
Çünkü sonrasında bizim ona söyleyeceğimiz direktifleri anlayıp ve uygulayabilme kapasitesine sahip olması lazım.
Evet, yani hastanın da bu işin içinde olması gerekiyor değil mi?
Tabii ve
Sadece cerrahi geçirdim, kilolar veriliyor diye bir durumda söz konusu değil.
olmuyor tabii ki ve kabul edilebilir bir ameliyat riski olması lazım hastamızın.
Hı hı.
Ve tabii ki obezitenin sebepleri arasında bazı hormon bozuklukları var. Bu hormon bozukluklarının da olmaması lazım. Biz o tür hastalara özellikle de vücut kitle endeksi 40'ın üzerinde ise obezite cerrahisi yöntemlerini uyguluyoruz.
Olmaması gerekiyor. Hı hı. Peki burada bir hastamız da var. Ben hemen Cem Bey'e de söz vermek istiyorum. Hoş geldiniz öncelikle siz de. Sağlıklı bir yaşam için tabii ki zayıf olmak, zinde olmak çok önemli ama öncelikle 220 kiloydum dediniz bana yayın öncesinde.
Evet.
Obezite cerrahisine karar verdiğinizdeki kilonuz muydu bu? Çünkü ekranları da getiriyoruz biz sizin görsellerinizi. Ciddi bir fark var şu anda, hani karşımda oturan kişiyle ekranlardaki kişi aynı değil gibi.
Kesinlikle öyle. Şöyle ki bu ameliyata karar vermek zor. Neden zor? Çünkü işin içinde bir ameliyat kelimesi geçiyor.
Evet.
Ha, ameliyat olduğumda ne olacak? Ya da iyi olabilecek miyim? Ya acaba nasıl yemeyeceğim? Yani bize Metin Karadeniz'in öğrettiği ilk ders. Obeziteyi kafanızda bitirin.
Hı hı.
Kafanızda şu olayı bitirmeniz gerekiyor. Yani ameliyat olmak ikinci planda. Bizi önce ruhen ve beynen hazırlıyor ameliyata.
Hı hı.
Yani bu doktor seçimi önemlidir. Nedir bu seçimdeki önemli etkenler? Ben kilo vermek istiyor muyum? Vermek istiyorsam bunu başarabilecek miyim?
Hı hı.
Yani bu biraz inançla alakalı. Hani hep diyoruz ya, inanmak bir işin %50'si. Evet %50'si ama sadece inanmak da yetmiyor. Çaba da gerektiriyor.
Hı hı.
Ben bu işe karar verdim. İşte biraz araştırdım, buldum. Gittim birkaç doktorla görüştüm. Açıkçası bu ameliyattan korktum. Ya dedim ki işte zor, işte her şeyden vazgeçmek zorundayım falan.
Hı hı.
Ya sonra kendisinin kurmuş olduğu bir grup var sosyal medya üzerinde.
Hı hı. Genelde hastalar böyle birbirleriyle iletişim halinde de oluyorlar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ben hep şeyi söylüyorum. Hani Nasrettin Hoca'nın bir sözü vardır ya, damdan düşenin halinden damdan düşen anlar.
Aynen öyle, kesinlikle öyle.
Yani obeziteyle de savaşanlar da aslında birbirleriyle bir şekilde bir araya geliyorlar ya da iletişim halinde oluyorlar. Bu da çok da önemli çünkü hani hem doktorlarınızın seçiminde hem de bundan sonraki yaşam mücadelesinde belki de birbirlerine destek olmak adına da çok güzel. Burada bir sevgili izleyicimiz var. Ben ona hemen kulak vermek istiyorum müsaade ederseniz. Zübeyde Yiğit Arslan Ankara'dan ulaşıyor bizlere. Zübeyde Hanım.
Efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız? Ankara'ya da sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim sizlerin aracılığıyla.
Teşekkür ederim.
Alalım sorunuzu hemen Zübeyde Hanım.
Ya ben öncelikle hocama, ben guatr hastasıydım.
Hı hı.
Ameliyat geçirdim.
Evet.
Ameliyattan sonra kilo almaya başladım.
Hı hı.
Ne yaptıysam boş, ne yaparsam veremiyorum kiloyu. Yani biraz da kendime hakim olamıyorum, yiyorum sürekli.
Hı hı.
Hiçbir şey yemesem dönüp dolaşıp meyve, dönüp dolaşıp böyle marul falan, bunlar yememem mi lazım bilmiyorum. Ekmeği azalttım, şeker azalttım.
Hı hı. Ama yine de kilolarınızla mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz.
Bunları azaltınca 2 kilo, evet. Evet, midem çok çıkıyor, karnım çıkıyor. Çok kötü oldum yani.
Hı hı. Kaç kilo fazlanız var şu anda eskiye göre?
O yüzden Fazlalığım şu anda 8 kilo.
8 kilo.
Normal kilom benim 56 idi.
Hı hı.
Evet.
Ama bir obeziteden bahsetmiyoruz herhalde, değil mi Metin Bey?
Evet,
Evet.
Ya.
hastamız guatr operasyonu sonrası yaşla beraber
Hı hı.
Evet.
tabii biraz kilo alımı olmuş.
Hı hı.
Yanlış beslenme de tabii ki bu da beraberinde var. Guatr operasyonu sonrası günlük olarak almamız gereken tiroid hormonu var.
Hı hı.
Tabii ki rutin kontroller arasında bu tiroid hormon seviyeleri kontrol ediliyor. Eğer tiroid hormon seviyeleri normal düzeyde ise ve yine bir fazla kilomuz mevcutsa öncelikle hastamızı bir diyetisyene yönlendiriyoruz.
Yönlendirmek. Evet Zübeyde Hanım, gerçekten çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Obezite cerrahisi değil ama herhalde bir diyetisyenle görüşmenizde fayda var. Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Çünkü obezite için çok daha fazla kilolar var. Hemen de şimdi böyle bir durumda da cerrahiye yönelmek belki şey olmayabilir, doğru olmayabilir.
Aslında çok başvuru var. Yani benim 10 kilo, 12 kilo fazlam var.
Hı hı. Hı hı.
Doğum yaptım, kilo veremedim. Ben de olmak istiyorum ameliyat.
Hı hı.
Tabii hastalar birazcık kolay yolu seçmek istiyorlar.
Evet.
Yani diyetle veya sporla uğraşmaktansa ameliyatla hemen kısa yoldan kilo vermek istiyorlar.
Uğraşmadan.
Tabii ki biz bunları uygun bir şekilde geri döndürüyoruz ve onlar için hangi yöntemin daha iyi olduğunu gösterip yollarını çizmelerini sağlıyoruz.
Hı hı. Çizmek gerekiyor. Bu zaten bir ekip işi değil mi? Sadece ameliyatla da bitmiyor. Cem Bey'le ben onları da konuşmak istiyorum. Siz ameliyat olmaya karar verdiniz ve sonrasında hani böyle bir konuşmalar zaten herkes birbiriyle birçok şeyi konuşuyor. Ama yine de ameliyat konusu biraz ürkütücü oldu mu sizin için ameliyat kelimesi?
Ya ilk dediklerinde bana bu ameliyatı halam buldu aslında.
Hı hı.
Yani bizim aile hekimimiz demiş ki hani böyle böyle bir obezite ameliyatı var. İşte bizim aile de kiloludur.
Hı hı.
Yani büyük halam kiloludur. Ona öneriyor.
Hı hı.
İstemiyor. Benim için dinliyorlar. Küçük halam dinliyor benim için, Gülseren halam. Konuyu anlatıyor. Ben aradı. Hemen dedi böyle böyle bir şey varmış. Yok dedim ya istemiyorum ben ameliyat falan. Ben memnunum hayatımdan. Artık kiloyu kabullenmiş olduğum dönem. Yani bunu kabul ettim.
Hı.
Öyle yaşama.
Ben böyle yaşayacağım artık.
Aynen bu şekilde yaşayacağımı inanmışım. Ondan sonra bir şekilde gittim. Metin Bey'i gördüm.
Hı hı.
Dediğim gibi bu ameliyata karar verdim. Kendisinin büyük katkısıyla beraber.
Hı hı. Tüp mide ameliyatı mı oldunuz?
Evet, tüp mide ameliyatı oldum ben.
Hı hı.
Sleeve gastronomi böyle.
Gastrektomi.
Evet.
Aynen. Öyle, tüp mide
Tüp mide ameliyatından.
Evet.
ameliyatı oldum.
Evet.
Yol haritasını bana o gün çizdi.
Hı hı.
Ben 13 ay önce ameliyat olduğumda işte 100.
Kaç kilo verdiniz 13 ayda? 100 kilo. Ciddi bir. Siz aslında burada kıyafetlerinizi de getirdiniz. Onları bir gösterir misiniz bize?
Evet, getirdim. Bunları bir göstereyim zaten.
Hı hı.
Bilerek getirdim çünkü şöyle bir durum var. Hani bu böyle gösterilince anlaşılabilecek bir şey.
Hı hı. Aynen, çünkü 100 kilo verdiğinizi söyleyince evet 100 kilo çok büyük bir rakam ama bunu görünce şöyle birazcık daha, evet böyle dönerseniz çok daha güzel.
Hani insanlar gülüyor. Yani şu benim eskiden Capri diye giydiğim bir şey.
Bunu 13 ay önce yazın giyiyor muydunuz?
Bunu evet yazın, geçen yaz giyiyordum.
Hı hı, çok ciddi bir fark var.
Geçen yaz giyiyordum ben bunu.
Hı hı.
Capri diye giyiyordum ben bunu. Bu bambaşka bir şey. Hani bana yeni bir hayat bahşetti kendisi.
Hı hı.
Çok şükür Allah'a. Hani yolumuz kesişti. Ben bunu çok seviyordum ya. Beni zayıf gösteriyor falan diyordum. Hani mesela şimdi aldığım pantolonlar da diyorum ki ay bu çok büyük. Ya bu ne ya? Hani bu nedir yani?
Baktığınızda değil mi kendiniz bile inanamıyorsunuz.
Ya bu bir de şu montum var.
Bir de montunuz var herhalde. Onu da bir giyer misiniz?
Montla da fotoğrafım var.
Fotoğraflarda biraz önce döndü çünkü.
Bu da benim önü kapanmayan canım montum. Çok severek almıştım. Böyle bir montum hiç olmamıştı o zaman.
Hı hı.
O zaman kıyafet sorunuz da oluyor.
Tabii ki değil mi? Fazla kilolar olduğunda.
Bu benim bir zamanlar giymiş olduğum emektar montum.
Şöyle bir tutarsanız, evet. Yani neredeyse sizden bir kişi daha varmış Cem Bey. Öyle diyebilir miyiz?
Bir yapılı yani 100 kiloluk gayet hoş benim gibi tatlı bir tane daha vardı. Birisini egal ettik. Tek kaldım.
Ne güzel olmuş. Vallahi sağlığınıza kavuşmuşsunuz her şeyden önce. Hani görsellik işin başka bir tarafı. Buyurun oturun isterseniz. Görsellik tabii ki önemli ama başka ne gibi değişiklikler oldu kıyafetlerin dışında? Mesela önceden hani bir merdiven çıkarken, yaşınız da çok genç hani o yüzden de soruyorum ama hani böyle yaşı ileri olmuş kişiler gibi rahatsız oluyor muydunuz merdiven çıkarken, koşarken, arkadaşlarınızla ne bileyim oynarken belki daha öncesinde?
Tabii tabii. Koşabiliyor muyduk? Bunu sormak lazım önce.
Hı hı.
Ya yürümekte zorluk çeken, ufak bir yerde bile taksi kullanmaya çalışan insanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
İnsanlar ordusundan bahsediyorum. İş bulamayan insanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Sinemaya gidemeyen insanlardan bahsediyorum. Toplumda araçları, toplu taşıma araçlarını kullanamayan insanlardan bahsediyorum. Bu nedir ki? Şöyle yani bir dolmuşa biniyorsunuz. Başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Küçük taksi dolmuşlar var.
Hı hı.
Binip para uzatıp gidiyorsunuz istediğiniz yere. Bindiğim gibi sürücünün bana söylediği şey şuydu. Sen bu arabaya binemezsin. 2 kişilik para vermen lazım. Senin yüzünden adam alamıyorum ben. Arkaya geç, ön koltuğa oturma falan böyle. O kadar insanın içine o kadar ağrıma gitti ki ben daha kontrollere gidiyordum yeni yani. Daha ameliyat kararı vermemiştim.
Hı hı. Hı hı.
O gün dedim ki ben bu ameliyat olmalıyım. Bir kafeye gidiyorsunuz, arkadaşlarınızla oturmak istiyorsunuz. Önce yakın arkadaşınıza soruyorsunuz. Diyorsunuz ki yani bak bakalım sandalyelerin yanı var mı?
Hmm.
Çünkü sığamıyorsunuz. Ya şu an ben her şeyi yapabiliyorum.
Evet.
Yani benim için bu bir milat oldu. Ya buradan ben obezite ameliyatını olmak isteyen kim varsa onlara sesleniyorum. Ne olur kaderinize boyun eğmeyin.
Hı hı.
Hayata bağlanabileceğiniz bir yol var. Size bunu sunabilecek insanlar var. İyi araştırın ve bu işe girin. Yani kim inanır ya 100 kilo vereceksin bir senede 13 ayda ve
Daha önce sizin deneyimleriniz oldu mu? Yani vermeye çalıştığınız, diyetler mi yaptınız, spor mu yaptınız, neler uğraştınız?
olmaz mı? Olmaz mı ya? Tabii ki tabii ki. İşte benim diyet başlangıcım şeyde 5. sınıfa gidiyordum. İlk öğretim 5.
Hı hı.
sınıfa. Şimdi o şey oldu. Orta 1 gibi bir şey oldu. Yeni sistemde 4+4'te. Diyetisyene gittik. 98 kilo geliyordum.
En son gördüğüm çiftli rakamlar o, hatırladım yani.
Hı hı.
Daha önce zaten ufaktım, hatırlamıyorum. 11 yaşındaydım. Diyetisyene gittik. Dedi işte şöyle böyle haftada bir ödülüm var, çikolata yiyeceksin falan.
Hı hı.
O ödülü ben artık böyle abartarak devam ettirdim falan. Bu hale geldim. Ondan sonra akupunktur denedim. Dediler ki doyuracak, tutacak. Ya hayır işte burada bitiyor.
Hı hı.
Yani şu an mesela her şeyi kullanabilecek bir yapıya.
Şu an yiyebiliyor musunuz her şeyi?
Tabii tabii.
Yani bir sene sonra, ne kadar zaman sonra yemeye başladınız ameliyattan?
İlk bizim ameliyatımızda şöyle söyleyeyim size. İlk ameliyat oluyorsunuz. 2 gün 3 gün hastanede istirahat ediyorsunuz.
Herhalde sadece sıvı değil mi? Su tarzı şeyler.
İlk gün hiçbir şey yok. İkinci gün suya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Üçüncü gün berrak çorba içiyorsunuz hastanede gözetim altında. Evinize gittiğiniz zaman 15 gün boyunca berrak sıvıyla besleniyorsunuz.
Zor oldu mu o süreç?
Ya şöyle söyleyeyim.
Onu da önceden beyninizde bitirmiş miydiniz? Ben 15 gün böyle besleneceğim dediniz mi?
Kesinlikle şöyle, hani kimse benden beklemiyordu açıkçası bu kadar dirayetli olabileceğimi.
Hı hı.
Ben bile. Hani neden böyle bir şey yaptım? Herkes dedi ki yani zaman verir ama vereceği kilo da 20 kilo 30 kilo değil ki kardeşim.
Hı hı.
Nasıl verecek bu çocuk 120 kilo? 120 kilo fazlam var benim. Ve veremez, işte verirse de işte alır geriye, yer işte bir şekilde boğazını tutamaz.
Hı hı.
Biz öyle bir şeye kapılmışız ki çevre tarafından.
Evet.
Hani sadece hayatını yemek üzerine kurmuş ve yemekle beraber yaşayan insanlar haline gelmişiz.
Evet, sanki yedikçe mutlu olan insanlar.
Bak buradan bütün obezite hastalarına sesleniyorum. Zayıflamanın tadı hiçbir yemekte yok. Ya bunu muhtemelen tatsınlar.
Hı hı. Çok güzel bir söz oldu bu. Zayıflamanın tadı hiçbir yemekte yok.
Ya, muhteşem bir şey ya. Herkesin giyinebildiği... Ya nasıl diyeyim size? Ben bu işte programa geldim. Gömleğimi içime soktum geldim programa.
Hı hı.
Bu normal insanlar için normal bir olay.
Normal bir şey.
Yani herkes giyindi geldi buraya. Ben keyif alıyorum, bakıyorum. Aa ne kadar güzel göbek kalmamıştı. Kapatmışım önümü. Ya bunlar dediğim gibi çok farklı şeyler.
Evet. Belki yaşarken anlıyorsunuz. Hani şu anda mesela sizin o ifade ettiğiniz gibi hiçbirimiz hani normal kilosunda olan kişiler sandalyenin nasıl olduğuna dikkat etmiyor olabilirler ama işte bir obezite gözüyle bakmak, hastası gözüyle bakmak çok daha farklı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya siz ya yazın tatile gittiğinizde plastik papatya sandalyeleri biliyorsunuz ne olduğunu.
Hı hı.
Hiç oturmamıştım ben onlara.
Hı hı.
Oturamamıştım. Yani insan bununla sevinir mi? Plastik sandalyeye oturdum diye. Ben sevindim.
Tabii ki sevinir.
E neden? Çünkü oturabiliyorum. Hani kimse bana demiyor.
Hı hı.
Aa yapışmış gibi oldu. Ya da giremedi. Komik. Ya her anlamda.
Hı hı.
Hani sosyal ortamda kızların size bakış açısıyla, etrafın size bakış açısıyla bir kere parmakla gösterilen insanlarsınız.
Hı hı.
Yani bir vapura biniyorsunuz, bir otobüse biniyorsunuz. Ufak çocuklar acımasız bu konuda.
Tabii ki.
Parmakla gösteriyorlar ve rencide oluyorsunuz. Rencide olmayın. Hani gelin obezite cerrahisine başvurun, bir şekilde hayatınıza bunu sokun.
Evet, yani bir zayıflamayı, sağlığa kavuşmayı aslında kafamıza koymamız gerekiyor. Bir sevgili izleyicimiz daha var, ona da kulak verelim dilerseniz. Seda Koca İstanbul'dan katılıyor programımıza. Seda Hanım.
Merhaba, iyi günler.
Merhabalar, teşekkürler. Size de güzel bir gün diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Benim doktor bey bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Öncelikle Cem Bey'i çok takdir ediyorum. Çok güzel bir görüntüsü var şu an eski fotoğraflarına göre.
Hı hı.
<clears throat>
Ne güzel.
Ben 20 yaşındayım, evliyim ve 90 kilo civarındayım.
Hı hı.
Boyum da 1.55.
Hı hı.
Çok diyet falan yaptım. Bayağı uğraştım kilo vermek için ama hani 4 kilo versem mesela verebildiğim en büyük kilo oranı 4 kilo civarı. Ben o 4 kiloyu 8 kilo olarak geri alıyorum. Hani bunun için yapabileceğiniz bir şey var mı?
Hı hı.
Onu öğrenmek istiyordum.
Kilo vermekle ilgili boyumuz kaç demiştiniz? 1.50, 1.53, 90 kilolardasınız.
3.
Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için öncelikle.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Size de sağlıklı güzel bir gün diliyorum. Obez sınırlarda mı?
Seda Hanım sanırım ikinci derece obez.
1.53, 90 kilo. Hı hı.
Biz ikinci derece obezlerde eğer obeziteye eşlik eden herhangi bir hastalık varsa, tansiyon, şeker, insülin direnci, karaciğer yağlanması, uyku apne sendromu gibi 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 bakıyoruz.
Hı hı.
Eğer herhangi bir hastalık eşlik ediyorsa, ameliyat harici tedavi yöntemleriyle, diyet, spor veya başka yöntemlerle kalıcı olarak kilo veremiyorsa, herhangi bir hormon bozukluğu yoksa, yine bir psikolojik rahatsızlığı yoksa ve kabul edilebilir, tabii ki ameliyattan önce çok geniş bir tahlil yelpazemiz var.
Hı hı. Bunların hepsi araştırılıyor değil mi Metin Bey öncesinde? Hı hı.
Onların hepsini yapıyoruz.
Yani ameliyata uygun olması gerekiyor hastanın.
Kesinlikle.
Peki ameliyat sonrası hastaları neler bekliyor? Yani bu operasyon kapalı yapılan bir operasyon olmasının avantajları, ağrılı mı olmuyor süreç? Hani oradaki konforu mu sağlamış oluyorsunuz yoksa ameliyat başarısını da arttıran bir yöntem mi?
Bir kere obezite bir hastanın açık ameliyat yapmak çok zorlu.
Hı hı.
Çünkü zaten cilt ve cilt altı yağ dokusu ve karın içi yağ dokusu çok fazla olduğundan açık yöntemle operasyon yapmak bir cerrahın konforunu bozan bir yöntem.
Hı hı.
Hastalar için de çok ciddi ağrılar getiren, çünkü kat kat karna kadar çok kalın bir tabakayı ve çok uzun bir insizyon hattımız oluyor.
Hı hı.
Tabii ki beraberinde çok ciddi bir ağrı, ağrıdan dolayı da yeterli nefes alıp veremediği için beraberinde getirdiği çok ciddi akciğer sorunları da getirebiliyor.
Evet. O yüzden bu kapalı çok daha anlam kazanıyor herhalde.
Artık günümüzde kapalı yöntemle yapıldığında ortalama 4 tane küçük küçük deliklerle, en küçüğü 0,5 santim, en büyüğü 2 santimlik 4 tane delikle.
Hı hı. Safra kesesi ameliyatı gibi mi? Hani safra kesesinde böyle 4 tane karın bölgesinde delik olur.
Evet. Aynı.
Çok sık da yapıldığı için belki çok sık biliniyor.
Tabii ki zaten
O tarz bir izi mi kalıyor sonrasında?
aynı o tarz bir şekilde iz kalmakta.
Hı hı.
4 tane çok küçük deliklerle karna girip operasyonu gerçekleştiriyoruz. Midenin %75'lik kısmını çıkarıyoruz.
Çıkarılan kısımdan üretilen grelin isimli bir iştah hormonu var. Bu iştah hormonu olmayacağı için hastaların iştahı özellikle ilk 6 ay çok düşük seviyede oluyor.
Hı hı.
Ciddi şekilde mide hacmi de azaldığı için az yemek yiyerek doyuyorlar.
Doyuyorlar. Son dakikalarımızın içerisindeyiz. Bir sevgili izleyicimiz daha var, dilerseniz ona da kulak verelim. Sonay Topal İstanbul'dan ulaşıyor bizlere. Sonay Hanım. Saray Hanım, çok özür dilerim, yanlış söyledim.
İyi günler.
Saray Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Alalım hemen sorunuzu da.
Ben hocamıza şey soracaktım hani ben de ameliyat olmak istiyorum.
Hı hı.
Ameliyat sonrasını soracaktım hani.
Sonrası neler bekliyor?
Sonra da yaşadıklarımızı.
Hemen o bölüme gelmiştik, soralım sizinle birlikte. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, güzel bir ömür diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, sonrası.
Ameliyat sonrası hastalarımızın operasyonu laparoskopik yöntemli olduğu için ciddi şekilde çok az ağrılar oluyor.
Hı hı.
İlk 1-2 saat, 1-2 saatten sonra ağrıları giderek azalmakta. Biz 5. 6. saatten itibaren hastalarımızı yürütüyoruz yoğun bakımda.
Hı hı.
Ertesi sabah servisi aldığımızda su başlıyoruz. İkinci günde sulu çorbalara başlıyoruz. İlk 15 gün sulu çorbalar, ikinci 15 gün püre, birinci aydan sonra da katı yemeklere geçmekte. Hastaların çok sıkça sorduğu sorulardan ne zaman normal hayatıma dönebilirim, ne zaman işbaşı yapabilirim?
Hı hı.
Yaptığı işe göre değişmekle birlikte bir hafta ile 3 hafta arasında normal yaptıkları işe dönebilmekteler. Ev işlerini, kendi bakımlarını normal 3. 5. günden sonra çok rahat bir şekilde yapabilmekteler.
Bunlar da çok önemli aslında. Yani çünkü hani ameliyat olacağım, acaba haftalarca yatacak mıyım, dinlenecek miyim diye düşünmemek gerekiyor.
Kesinlikle. Bir hastamız vardı. Kendi çalıştığı, kendi iş yeri, ev yemekleri yapıyor. Biz hastamızı 3. veya 4. gün taburcu ettik. Taburcu olduğu gün aynen işinde hemen çalışmaya başladı.
Çalışmaya başlayabildim.
Hastalarımızın da çoğu bu şekilde genelde çok konforlu geçiriyor.
Hı hı. Şeyi çok merak ediyorum. Hani Cem Bey oraya birazcık değindi. Kafamızda onu biz programladık. İşte 15 gün sıvılarla gideceğiz. Zorluk oluyor mu? Yoksa o mideye de yaptığınız operasyonla hani o açlık hissi de bastırılmış olduğundan dolayı yani o yeme psikolojisi, şimdi ameliyata girmeden önce ciddi yiyen kişiler birdenbire sıvı, berrak sular hani içebileceğini duymak bile, değil mi Cem Bey?
Ya şöyle bir şey var dedi.
Zor geliyor olsa gerek.
Ya zor zor, gerçekten zor da emin ellerde bunu yapmak çok daha tatlı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık bu saatten sonra ne yiyebilirim değil de nasıl kilo veririm diye bakmak lazım.
Ona da geçmek gerekiyor, doğru.
Yani şöyle bir şey var. Zaten birkaç ay sonra her şeyi yiyebilme, tadabilme şeyine geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ben hani bu kafa yapısında olduğum için söylüyorum. Yemeğe aşık bir adamdım ben ki hala severim yemeği.
Hı hı.
Metin Bey'le taburcu olmadan önceki gün konuştuğum şeydir bu.
Hı hı.
Ya bir şey söyleyeceğim Metin Bey dedim. Ben dedim şimdi bir şey yiyemiyorum. Evet dedi.
Evet.
Bu böyle gidecek dedim. Evet dedi. Ben dedim yemeği çok seviyorum. Şimdi dedim hani böyle gerçekten çok iyi bir yere gittiğim zaman ben bir şey yemeyecek miyim diyor. Hani nasıl dayanacağım, nasıl hayata bakacağım?
Hı hı.
Çünkü yasaklar insanın beynini çeliyor.
Tabii ki.
Dedi ki bana, Kaliteli yiyeceksin.
Evet.
Yani mesela şimdi mesela bir yemek sofrası, tabii ki şimdi mesela bir yemek masasına gidiyorum.
Hı hı. Az ve öz yemekten bahsediyoruz. Hı hı.
Masada en güzel ne varsa ben onu yiyorum. Yani boş yere doldurmuyorum karnımı.
Evet. Çünkü evet, o çok önemli, miktarı önemli. Çok teşekkür ediyorum. Size de bundan sonra çok zaten yaşınız genç, sağlıklı güzel bir ömür diliyorum.
Çok sağ olun.
Size de çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umarım hep birlikte aydınlatmaya çalışmışızdır.